Yavuz Bahadıroğlu, Kayı Boyu'nun ışığı Şeyh Edebali. Kayı Boyu, Oğuzların Günhan kolundan gelir. Malazgirt Meydan Savaşı'nın kazanılmasından sonra yerleşmek için akın akın Anadolu'ya gelen Türk boyları arasında Kayı Boyu da vardı. Kayılar önce Horasan taraflarına konmuş, Moğol istilasının başlaması üzerine Harzemlilerle birlikte Moğollara karşı savaşmış, Harzemşahı Celaleddin Mengübirti kahpece arkadan vurulup şehit edildikten sonra Merv ve Mahan yoluyla Van Gölü'nün kıyısındaki Ahlat'a yerleşmiştir. Kayı boyunun Horasan'dan elli bin kişiyle hareket ettiği bazı tarihlerde kayıtlıdır. Ancak Ahlat'a ne kadarının sağ ve salim varabildiği bilinmemektedir. Çünkü kayılar yol boyunca hem Moğollarla hem düşman kabilelerle savaşmak zorunda kalmışlardır. Bu arada kayıplar vermiş oldukları muhakkaktır. Yani mezar taşlarından iz bırakarak Anadolu'yu vatan yapmaya geldiler. Kayılar Ahlat'ta dokuz yıl kadar oturdular. Moğolların her şeyi yakıp yıkarak buralara kadar gelmeleri sonucu tekrar göçe başladılar. Önce Erzurum'a, oradan Erzincan'a, nihayet Amasya'ya geldiler. Bu sırada Ertuğrul Gazi'nin babası Gündüz Alp, yeni bulgular Osman Gazi'nin dedesinin Süleyman Şah değil Gündüz Alp olduğunu söylüyor. Ankara yakınındaki Kızılcasaray civarında bulunan Kırka köyünde vefat etti. Türbesi aynı köydedir. Bunun üzerine Ertuğrul Gazi aşiret beyliğine getirildi. Ertuğrul, Hayme anası ve Gündüz Alp babası tarafından yüreğinde yakılan devlet ışığı sayesinde rotasını belirlemede hiç zorlanmadı. Devlet olup Bizans'ı fethedecekti. Çünkü Bizans peygamber müjdesiydi. Bu düşünce beynini ve yüreğini kor gibi tutuşturunca deryayı, İstanbul Boğazı'nı kastettiği çok açık, deryayı geçeceğiz ve devlet olacağız deyiverdi. Fakat abileri Sungurtekin ve Gündoğdu Bey'in ufkunda devlet yoktu. Onlar eski topraklarına dönmek, ekip biçmek, geçinip gitmek istiyorlardı. Deniz suyu tuzludur, ne hayvan ne insan içebilir, ne de ekin sulanabilir gerekçesiyle bu fikre karşı çıktılar. Nihayet aşiretin büyük kısmını alarak eski topraklara döndüler. Ancak akıbetlerinden hiçbir tarih bahsetmiyor. Muhtemelen Moğol çapaçulları tarafından basılıp öldürüldüler. Ama devlet fikrinin babasını, oğullarını, oğullarının oğullarını ve arkadaşlarını tüm tarihler Osmanlı Devleti'nin kurucuları olarak selamlıyor. Ertuğrul Bey, anası, küçük kardeşi Dündar ve kendisine güvenen yakınlarıyla birlikte batıya yürüdü. Meşru hedefine yürüyen Müslümanın önündeki engelleri Allah bir bir kaldırır ve hedefine ulaştırırdı. Ertuğrul Gazi'nin önündeki engeller de kalktı. Bazı olumlu gelişmeler neticesinde Söğüt ve Domaniç'e ulaştı. Artık o Selçuklu Sultanlığı'nın bir uç beyiydi. Oğlu Osman Gazi'yi sık sık Şeyh Edebali tekkesine götürüyor, tekke sohbetleriyle yüreğini mayalamaya çalışıyordu.
Ölümüne yakın günlerde Osman Bey'i karşısına aldı ve dedi ki, "Oğulcuğum, Şeyh Edebali bizim boyun, obanın, aşiretin ışığı ve yüreğidir. Terazisi ince tartar, dirhem şaşmaz. Bu yüzden beni kır, şeyhi kırma. Bana karşı gel, ona karşı gelme. Bana karşı gelirsen üzülürüm ama ona karşı gelirsen gözlerim sana bir daha bakmaz olur. Baksa da görmez olur. Sözüm Edebali'yi korumak için değil, seni korumak içindir. Oğulcuğum, bu dediklerimi vasiyetim say, ona göre uy." Ona göre yaşadı, yaşantısıyla torunlarına yani bize örnek oldu. Yavuz Bahadıroğlu, Yeni Akit.